Enfal 24 o değil mi? İstecîbû lillahi ve lirrasûli izâ de'âkum limâ yuhyikum. Size hayat veren bir davete çağırdığında Allah Resulü aracılığıyla Allah'ın davetine icabet edin. Hayat veren bir davet. Neymiş Kur'an? Hayat veren bir davet. Yiyor, içiyor, geziyor, soluk alıyor olmak, Kur'an'a göre yaşıyor olmak değilmiş. Kur'an diri demesi için daha başka şeyler lazımmış. Biliyorsunuz sizin diri dediğinize Kur'an ölü, sizin ölü dediğinize de Kur'an diri diyor. Ve la tekulu limen yuqtelu fi sebilillah emvat. Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyin. Demek ki bizim ölü ve diri tarifimizle Allah'ın ölü ve diri tarifi farklı.